Google Ads, bütçeniz boşa mı gidiyor? beş kritik S E M hatası. Reklam var ama rezervasyon gelmiyor mu? Harcama artıyor ama dönüşüm çizgisi düz mü? Çoğu zaman sorun kampanyadan önce tracking tarafında başlar. Gelin beş kritik S E M hatasını hızlıca teşhis edelim. Bölüm bir. Bütçe israfı, en yaygın iki sebep. Ölçemiyorsan optimize edemezsin. Dönüşüm takibi yok ya da yanlışsa bütçe kör harcanır. Yanlış niyete, yanlış sayfaya trafik. Rezervasyon arayan kullanıcıyı genel sayfaya göndermek dönüşümü öldürür. Sorun genelde kurgu artı ölçüm birleşimidir. Şimdi tek tek gidelim. En büyük kayıp nerede oluşuyor? Bölüm iki. Dönüşüm takibi. G A dört artı G T M artı taglar. Otel tarafında gerçek dönüşüm nedir? G A dört artı G T M kurulumu, doğru event, doğru tetikleme, test, ön izleme, tag assistant ve çift sayım kontrolü. Kritik hata bir, dönüşümü yanlış tanımlamak, form görüntüleme eşittir dönüşüm sanmak. Kritik hata iki, cross, domain, booking engine kopukluğu, rezervasyon geldi görünmez. Kritik hata üç, çağrı, WhatsApp, C R M tarafını izlememek, özellikle otellerde gerçek satışın bir kısmı burada akar. Bölüm üç, S E M mimari, Search artı YouTube artı remarketing. Search'te temel ayrım brand versus generic. Aynı sepette olursa bütçe ve rapor bozulur. Remarketing, siteye giren herkes değil, segment. YouTube Ads, gösterim için değil, doğru hedef artı doğru içerikle talep ısıtma ve yeniden yakalama aracı. Kritik hata dört, tek kampanyaya her şeyi yığmak. Kritik hata beş, remarketing'i kurmamak ya da yanlış kurgulamak, aynı kişiye yanlış mesaj, yanlış sıklık. Bölüm dört, hızlı aksiyon, ücretsiz hesap analizi, artı teklif hızlı teşhis, tracking artı hesap mimarisi artı landing üçlüsünü kontrol ederiz. doksan günlük plan, önce ölçüm düzeltme, sonra mimari düzenleme, sonra remarketing artı YouTube katmanı. Çıktı, bu kampanya kalsın, bu dursun, bu yeniden kurulsun, netliği artı K P I seti. Kapanış, bütçeyi büyütmeden önce israfı kapatalım.
DGTLFace. Dijital yüzünüz.